Bağışlarınıza doğru adresler bulan Hayder, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz için Ramazan'da 30 gün boyunca 500 kişilik iftar sofrası kuruyor. Özenle ve titizlikle hazırlanan iftarlık yemekler, Gazze'li ihtiyaç sahibi ailelerin kapılarına kadar götürülmek suretiyle dağıtılıyor. Filistin'deki mazlum ve mağdur aileler, Hayder bağışçılarına teşekkürlerini ve hayır dualarını iletti. Siz de Gazze'de bir kişiye iftar vermek isterseniz 0212 923 1 923 nolu Hayder Çağrı Merkezi'ni arayabilir ya da ahmetyesevi.org.tr web adresi üzerinden online bağışta bulunabilirsiniz.